Bakıyorum oyuna geç ısındın ama çabuk alıştın Hayri.
Bana ne?
Sadece iki böcek.
Yandım anneciğim.
Kuruduğunda kürekle bile kazısan çıkmaz bu.
Hadi lan oradan.
E işte son dokunuşlar. Ahayt. Tam isabet.
Mamma mia.
Ee, sonuç?
Muhteşem.
Bunu anacığım görse öyle dertlenir,
öyle dertlenir ki gece rüyalarına girer.
This is Sparta!
Aha, aha, aha. Övünmek gibi olmasın. Ben biraz yetenekliymişim bu oyunda efendim yani. <laughs>
Gerçi bizden geçti ama belki hatırımda kalanlar yeteneğin karşısında beni bir maç idare eder.
Ne bakıyorsun lan?
Al bakalım sen başla oyuna.
Hey, o halde ilk servis geliyor.
Fireball.
Bakalım yeniden deneyelim.
Eyvah eyvah.
Arada bir yanınıza gelirim, birlikte çalışırız. Ne dersiniz?
Yok.
Basri amcanın böyle masa tenisi oynayacağı hiç aklıma gelmezdi.
Ne yapayım?
Lan ne var ne?
Lan kes!
Doğru mu anlıyorum? Biz aynı ödevden bahsediyoruz değil mi?
Bu dahiyane planımız sayesinde sonuca en kestirme yoldan ulaşıyoruz.
Yazık kafana.
Sayesinde
Kes lan!
projenin ilk aşaması...
Lan kes!
He? Ay, oh.
Bakalım benim taklidimi beğenecek misiniz?
Bir dakika kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir...
Ne oluyor lan?
Şuna bak. Bir de gidin diyor. Neyiniz var sizin?
Run.
Yaşasın! İkiniz de konuştunuz. Ben kazandım.
Bağırma lan milletin içinde!
Aman.
Anam!
Bütün kemiklerim kırıldı sanki.
Ne yapayım?
Konuştunuz, konuştunuz. Ben kazandım demiştim size, ben kazandım.
Sanki sen konuşmadın. Ne diyelim? Akın kazandı.
Kim lan bu?
Ben düşmeseydim aslında kazanmıştım da.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ben kazandım, ben kazandım.
Aa, hayır. Hı hı. Siz durumu bilmiyorsunuz.
Ne durumuymuş bu?
Ansiklopedileri getirmemizi istedi.
Ansiklopedi mi?
Ka kaç cilt ansiklopedi var sizde?
Seni hiç alakadar etmez.
Ne oldu? Neden kaçtım ben?
Kes lan!
Sana çarpacaktı.
Hadi lan oradan.
Akın onun için demedi ki.
E, ne için dedi?
E, hmm, e, e, he, e.
Seni hiç alakadar etmez.
Bu da ne böyle?
Sana ne la?
E, bunu yapalım. Hazır elimizde şeması da var.
E iyi de bu burada bir sürü malzeme var.
Yapalım. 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 Hım, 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 hım.
Kornet yapabiliriz. Neden? Ne?
Dur ben şunu güzelce bir boyayayım.
Ne o? Hiç sesiniz çıkmıyor. Hmm. Hmm. Bakın, bugün çok güzel bir bilmece öğrendim. Bilirseniz benden size birer ekmek arası köfte.
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım. Bu herifi de hiç sevmem.
Ayda kaç yumurta yapar? Tavuk Ha. Ha? Ne yapıyorsunuz siz?
Yeter lan yeter!